Torbalı ihracatta altmış dört ili geride bıraktı. Türkiye'nin beş yüz büyük sanayi kuruluşu arasına on iki, Ege'nin en büyük yüz şirketi arasına ise on bir firmayı sokmayı başardık. iki bin yirmi üç yılında ödediğimiz yüz altmış sekiz milyar T L vergi tutarıyla İstanbul, Ankara, İzmir ve Kocaeli'den sonra beşinci sırada yer alıyoruz. Stratejik konumu, lojistik altyapısıyla Türkiye'nin en önemli sanayi kenti haline geldik. Potansiyeli bu kadar yüksek bir ilçede elbette altyapı ve ulaşım sorunları da baş gösteriyor. Sayın Bakanım, müsaadeniz olursa sizlerden üç talebimiz var. İlk olarak belirtmek isteriz ki İzmir-Aydın otobanından Pancar ve Ayrancılar'a iniş çıkış almak için yıllardır uğraş veriyoruz. Projemize destek olmanızı, iki yüz elli bin nüfus ve bini aşkın fabrikayı etkileyecek otobandan Pancar ve Ayrancılar'a iniş çıkış sağlayacak projeyi hayata geçirmenizi talep ediyoruz. Sayın Bakanım, ikinci olarak ise İzmir-Aydın otoyolundan Torbalı Karma ve Mobilya O S B'ye iniş çıkış verilmesini talep etmekteyiz. Halihazırda kırk fabrikanın faaliyet gösterdiği genişleme alanının tahsisiyle altmış fabrikaya daha ev sahipliği yapacak olan O S B'mizde istihdam sayısı on bine çıkacaktır. Bu nedenle bölgeye kazandırılacak olan bir otoban iniş çıkış projesi ziyadesiyle önem arz etmektedir. Sayın Bakanım, son olarak İzmir-Aydın otobanından Havalimanı Belevi kısmının tıpkı Balçova Seferihisar, Bornova Kemalpaşa ve Karşıyaka Foça kısımlarında olduğu gibi ücretsiz hale getirilmesi merkezimizdeki trafiği rahatlatacaktır. Değerli Bakanım, bu taleplerimizin dikkate alınması ve çözüme kavuşturulması Torbalı'yı şahlandıracaktır.
Ama onun sözünü biz bu toplantıya gelmeden önce verdik. Burada da burada da teyit ediyoruz. Oldu mu? Tamam.